Merhabalar, ben Bahar Türe, öğretmenim. Ülkemizi ve dünyamızı tehdit altına almış olan bu zor günlerde evde neler yapabiliriz, boş zamanlarımızı nasıl değerlendirebiliriz sorularını hepimiz arıyoruz. Bu cevaplardan bir tanesinden bahsetmek istiyorum size. En genel ve en bilinen cevabı nedir? Kitap okumak. Kitap okumak üzerine o kadar çok şey söylenmiştir ki ben nacizane bunlardan birkaç tanesini sizinle kendi tecrübelerimle paylaşmak istiyorum. Kitap konusunda çocukluğumuzdan beri karşılaştığımız sorular ve verdiğimiz cevaplar vardır. Kitap okur musun? Boş vaktim yok ki. Boş zamanlarında ne yapıyorsun? Kitap okuyorum. Oysa kitap severler, kitabın gerçekten kendilerine kazandırdığı faydaları bilenler için kitap okumak için boş zaman üretmeye gerek yoktur. Çünkü zaten yirmi dört saatin içerisinde minimum yirmi dakika olmak üzere kazanım sağlayacaklarını bildikleri için mutlaka kitap okumaya fırsat bulabileceklerdir. Peki kitap okumanın bizler için faydaları nelerdir? Ama ben ondan önce küçücük de olsa bir şey söylemek istiyorum. Kitap okumak çok sağlam bir alışkanlıktır. Ama bazı alışkanlıkları edinmek kolay değildir. Doğru yerden başlamanız gerekir. Bu nedir? Doğru kitaptır, doğru zamandır, doğru yerdir. Elinize hiç alakanız olmayan, size hiç uygun gelmeyen konular üzerine bir kitap alıp kitap okumaktan sıkılıp bir kenara bırakmaktansa üzerine gidip zorlayıp doğru kitapları, gerçekten kendinize gerekli gördüğünüz, ilginizi çeken kitapları bulmak sizler için daha faydalı olacaktır. Kitap okumanın bizlere kazandırmış olduğu faydaları ben size rakamsal olarak ifade etmek istemiyorum. üçtür, dokuzdur, on beştir şeklinde çoğaltılabilir. Evrensel olarak kanıtlanmış faydaları vardır. Bir de bireyin kendi üzerine niteliksel olarak kazanmış olduğu deneyimler ve faydalar vardır. Bunlardan birkaç tanesinden bahsetmek gerekirse düşünmeyi öğretir bize. Biz düşünmeyi bilmiyor muyuz? yirmi dört saat içerisinde yaşadığımız durum ve olaylar karşısında bazen o kadar ezber ve tekrar yapıyoruz ki evet, bazen düşünmeyi bilmiyoruz. Hafızamızı kuvvetlendirir. Özellikle hafıza kuvvetlendirmesi sınav çalışanları için, öğrenciler için çok faydalı bir durumdur. Hızlı okumayı, daha iyi anlamayı, empati kurmayı, kelime dağarcığımızı geliştirmeyi, iletişimimizi kuvvetlendirmeyi gibi çoğaltılarak birçok fayda size sayılabilir. Kitap okuma alışkanlığını kazanmak için arada şöyle süreçlerle de karşılaşabilirsiniz. Kitap okursunuz ama bir ay okursunuz, daha sonra sıkıldım bıraktım diyebilirsiniz. Ya da bırakmak istiyorum, devamını getiremiyorum diyebilirsiniz. Bununla alakalı da şöyle bir şey önerebilirim size. Sosyal medya özellikle şu evde olduğumuz süreçte en fazla kullandığımız sosyal alanlardan bir tanesi. Sosyal alanlarda alıntılarınızı paylaşabilirsiniz. Aynı kitabı okuduğunuz kişilerle bir araya gelme şansınız olabilir, sohbet etme şansınız olabilir. Zihninizi bu anlamda doyurabilirsiniz ve bu şekilde olduğu zaman da kitapların içerisindeki dünyada kendinizi daha iyi hissedeceksinizdir.
Bununla alakalı bir de e, şundan bahsetmek istiyorum. Çocuklara, özellikle çocuklarımıza kitap okuyun, kitap okuyun, kitap okuyun diyoruz. Ama kitap okuma alışkanlığını kazandırmak için bizim onlara birer örnek model olmamız gerekiyor. Elinizde başka bir işle uğraşırken, farklı bir durumdayken kendilerine kitap okudunuz mu demektense birlikte bir kitap okumayı tercih edebilirsiniz. Bu onlara en faydalı yöntemlerden bir tanesi olacaktır. Kitap okumanın bize sağladığı faydalar aslında saymakla bitmez ve her faydanın arkasından söyleyebilecek birçok cümlemiz vardır. Ama bir tane daha eklemek istiyorum. Bir yazarımızın dediği gibi kitap kitabı çeker. Bir kitabı okumaya başladığınızda emin olun, sabredin, bekleyin, isteyin. Devamında başka kitaplar mutlaka gelecektir. Ortamlarınız mutlaka bu anlamda genişleyecektir. Ve şunu da eklemek isterim ki aynı kitabı okumuş iki kişinin bir araya geldiğinde o zihin sohbetinin, zihin doyumsuzluğunun tadına da doyum olmaz. Kitapların bizlere sağlamış olduğu faydalar saymakla bitmez aslında ve her faydanın arkasına söyleyebileceğimiz birden çok cümle vardır. Ve bir kitap dersiniz, bir kitap dediğiniz bir dünyadır ve bir dünya içerisinde bir sürü farklı karakterler barındırır ve hissiyatlar barındırır. Derim ki kitap okuyun, tek başınızdasınız belki ama aklınızda, hayalinizde geliştirdiğiniz, ürettiğiniz, çoğalttığınız düşünceler, fikirler, görüşler, bunların hepsi size mutlaka bir kazanım olarak geri dönecektir. Yeter ki sabredin, vakit ayırın ve bunun için özen gösterin. Kitap okumak buna değer. Kitap okumanın bize kazandırmış olduğu faydalardan bir tanesi de bir kitap bir dünya dedik ya, o dünyanın içerisinde kendimize yakın bulduğumuz karakterler ve aynı hissiyatı paylaşmış olmamız. Bunları e, mutlaka bir yerlere not edersiniz veya aklınızda kalması için altını çizersiniz, alıntı olarak paylaşırsınız. Bu şu demektir, evet yaşıyorum ve bunlar da zamanında yaşamışlar veya yazarın gözünde o kadar güzel bir hayal dünyasına erişmiştir ki kitaplar sayesinde ortak duygulara tanımadığımız insanlar, tanımadığımız hayaller, geçmiş yüzyıllar içerisinde aynı hislerle evet biz de yaşadık veya yaşıyoruz hissini kitapların size kazandırmasıdır. Kendi kitaplarımdan okuduğum kitaplarda en çok yaptığım şeylerden bir tanesidir bu söylediğim cümlelerin altını çizmek. Mesela ben size birkaç tane örnek vermek istiyorum. Farabi'nin Mutluluğun Kazanılması kitabı. Bu kitapta mesela e, çizdiğim birçok yer var ama bir tanesini sizinle paylaşmak istiyorum. Diyor ki azim sözle ve eylemle aşılanabilir. Evet. E, bunun için şunu söyleyebilirim. Azmetmek için, evet kitap okumak için azmedin ve bunun için gerçekten sözle kalmayın, eylemle de bunu lütfen fiiliyata dönüştürün. Bir başka kitap Tarık Tufan'ın Hayal Meyal kitabı. Bu kitapta da şöyle bir alıntının altını çizmişim. Nurettin amca, sana bir şey soracağım. Dikkat et evlat. Soracağın soru alacağın cevaba hazırlıklı olmanı gerektirir. Evet, doğru. Yani bazen alıntılar gerçekten durup düşünmemizi de net sağlayabiliyor. Dostoyevski'nin Beyaz Geceler kitabı. Bu kitapta şöyle bir yere çizmişim.
Yıllar nasıl da hızlı uçup gidiyor ve tekrar soruyorsun, ne yaptın yıllarına? En iyi zamanlarını nereye gömdün? Yaşadın mı, yaşamadın mı? Bu alıntıyla alakalı şu an konuşurken aklıma şu geldi. Öyle güzel kitaplar var ki ve korkuyorum ömrüm onları okumaya yetmeyecek demiş bir yazarımız da. Gerçekten onun gibi lütfen yıllarınıza, anlarınıza kıymet verin ve bu kıymetleri de kitaplarla taçlandırın. Ve en son Mehmet Akif'ten birkaç satır okumak istiyorum. Sen benden okurdun seni, ben senden okurdum. Yüksekliğin idrakimi yorgun bırakınca kalbimle yetişsem diye şairliğe vurdum demiş sevgili Üstad Mehmet Akif Ersoy. Onun da yine Seçmeler kitabı. Kitaplardan alıntılar yaşamımızın içerisinde hayatlardan birer tanesidir. Ve düşüncelerinizi paylaşmak için bazen öyle zamanlarınız olur ki bu düşünceleri paylaşabileceğiniz kişi ya da durumlar hayatınızda yoktur ve zorlu bir süreçtesinizdir. Emin olun bazen hiç ummadığınız bir şekilde yirmi dakika okuduğunuz kitapta bazen aradığınız soruya cevap bile bulabiliyorsunuz. Kitaplar bir anlamda evet hayattır ama duran hayattır ve sen onları ne zaman canlandırmak istersen o zaman onlara dokunursun ve onlar senin için her zaman hazır bir şekilde beklerler. Lütfen kitap okuyun, kitap okumaya değer verin, zaman ayırın. Böyle zor bir dönemde karşılaştığımız süreç içerisinde en iyi atlatabileceğimiz kıymetlilerden bir tanesi de kitaptır. Kitap okuyun, okutturun ve içinde bulunduğumuz durum içerisinde belki de en iyi vakit geçirebileceğimiz şeylerden bir tanesidir kitap. Kitapla olun, kitapla kalın ve sevgiyle kalın.